Dostlar hepinize merhaba. Bir ay kala fen bilimleri videomla karşınızdayım. Bu serinin 4. bölümü oluyor bu video. Diğer bölümleri de izlemediyseniz kanalımdan izlemeyi unutmayın. Diğer bölümlerinde sizlere fayda sağlayacağına eminim. Ve geçelim artık kendi videomuza, fen bilimleri videosuna. İlk önce fizikle başlıyoruz. Fizikte ilk yapacağınız şey her zaman fizik MEB kitaplarını taramak olsun arkadaşlar. Ufak ufak notlar alın. Bir gözden geçirin mutlaka hızlıca. İnternetten de bulabilirsiniz bu MEB kitaplarını. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Özellikle fizikte ÖSYM'nin öğrenciyi vurduğu, elediği konulardan biri de arkadaşlar kaldırma kuvvetidir. Bu konunun mantığını mutlaka anlayın. İnternetten dersler dinleyin, soru çözümlerinin çözümlerini izleyin vesaire vesaire vesaire. Bu konuyu asla aklınızdan çıkarmayın. Ve diğer videolarımda da dediğim gibi fizikte sözel konuları asla bir kenara atmayın. Bu sözel konular size çok çok fayda sağlar. Özellikle ne bileyim renk olsun, boy olsun, bu tür konuları anlayarak zaten bir baktığınız zaman zaten hayatınızla ilişkilendirdiğiniz zaman bunları gayet kolay anlayabilirsiniz. Bunları asla ve asla unutmayın. Kimyaya gelelim. Kimyada arkadaşlar molekül formüllerini öğrenin. Bu formülleri asla şaşırmayın. Zaten üniversiteye geçerseniz sayısal alanla bunları zaten hayatınızın bir parçası olarak kabul etmeye çalışacaksınız. ÖSYM'nin vurduğu konulardan biri, şaşırtmaya gittiği konulardan biri yükseltgenme basamağı. Bu yükseltgenme basamağı konusunda özellikle hoş anlayın yani. Ayrıca kanalda bakın 2017'de YGS kimyaya eklenen konuların videolarını attım, özetlerini attım. Aşağılarında notların hepsi bulunuyor. Bu notları mutlaka ama mutlaka okumayı unutmayın. Temizlik, işte sabun olsun, malzemeler olsun. Bu konular yeni eklendi. Bu konular YGS'de mutlaka çıkar. Bu konuları mutlaka gözden geçirin. Sonradan ah vah etmeyin. Gelelim. Özellikle kimya hakkında şunu da söyleyebilirim. ÖSYM'nin kolay sorduğu bir alandır YGS kimya. Bu yüzden fazla endişeyle sınava gitmeyin. Ayrıca gelelim biyolojiye. Biyolojide de tek size söyleyeceğim MEB kitaplarından konularınızı hızlı hızlı tekrar etmeniz ve bol bol bölüm denemesi çözmeniz. Bölüm denemelerini çöz. Hata yaptığın konuların notları, hata yaptığın konularda da yani şunu söylemek istiyorum ki tekrar et, tekrar et.